Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda arkadaşlar videoya girmeden önce Mortis kastım. Ee, Mortis'e devam edeceğim. Çünkü ciddi Mortis güzel oynanıyor bu kupada. Ya ben acayip oynuyorum. Ad ya hacı yedi sekiz yük buldun mu cici devamı. Bugün e, Ali abimin hesabındayım. Arkadaşlar bu bu kostüm. Nerede diğer şeyler? Bu kostüm. Nasıl bir hesapsa abim bana devretti. Al sen de oyna diye. Evet, bugün devam edeceğiz. Dur bakayım. Bu da abimin diğer hesabı. Kupa olarak çok yüksek olmayabilir hesaplar ama ciddiyim. Abim iyi oynuyor. Loko loko. <laughs> Bu kim lan? Neyse arkadaşlar, lafı uzatmadan hemen oynayalım. Bir de ha şu iki yüz kill alırsan şey diyor, e, görev vermiş böyle bir iki yüz kill alırsan özel bir rozet var. Yeni gelen. Şimdi ben de onu bugün gördüm. Yeni kasıyorum. Şu an yirmi sekiz killdeyim. Efendim Cihangir, şu an video çekiyorum da.
Ondan yiyecek misin?
Koy.
Ben yiyeyim mi?
Koy koy, ben yiyeceğim.
Ben açayım dur.
Ya şu Edgar'ı rushlayacağım ya. Mehmet Beşir, Mehmet. Ya açma, ben belki şu an yemeyecektim.
Ben yerim.
Nasıl bitiririz ya ona bakak. Acayip kötü oynadı takımım. Bir de ben de kötü oynadım.
Gerisini oynasın.
Ya hadi. Neyse Mortis devam. Arkadaşlar bir ciddiyim yazabilirsiniz. Bir şarkı tavsiyeniz varsa
Her yaştan kişi açıp dinliyor. Volüm inmiyor, sesim inliyor. Bunu hissetmeyen kesin bilmiyor.
Rap hep taş gibi, zaman silmiyor. Sırt hayvan gibi, elim gitmiyor.
Abo.
Mozart'ın bile böyle ritmi yok. Bana bitmiyor.
Ha arkadaşlar bir de şarkı isteğiniz varsa yazabilirsiniz yani. Hiç şey abi hep bu şarkıları abi demeyin lan, ben sizden küçüğüm daha doğrusu. Ne bileyim aklımda videolar kaldı. Yani e, şu an istediğiniz bir şarkı varsa hemen yazın bana. Ya da istemediğiniz bir şarkı varsa da silebilirim. Kötü. Mesela Fener Ağlama gibi bunları sile, sileceğim arkadaşlar. Ee, devam edelim. Lan. Yenmek için.
Şair olmak isteyen bir gezgin, yaşama hevesi kalmamış bir bezgin, bezirganın önde gideni zengin, dengi kalmamış ki kiminin engin, denizde lodosa yakalanan bir gemicinin yaşamı hep çetin, metanetinde sınırı var beyim.
Abo.
Kimisinin mutluluğu bir resim, kimisininki dört mevsim, kelebeğin ömrüne bedel bir geleceğin, getirecek hediyesi nedir ki bilemedim. Vay haline elekte elenenin, hayata ağlamakla başlayan bu insanoğlu gördü geleceği.
Nick ne yapıyorsun?
Bir dilim ekmeğin sonunda bedelinin de alınacak olması gibi, düşünenin düşenin de dostu olmamış ki vatanın olsun.
Geliyor.
Müttefik de belli değil ittifakta, mutlak mücadele kazanmak, zafere koşmak, yenilince ağlamak, yenmek için hile yapmak, her sonuçta pay kapmak, dünya kuralı olmuş, taştan bozmak, kalplerse hep kanla dolmuş.
Yenince ağlamak.
Kanadımı kırdılar uçamadım anne, savaşa soktular koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım, ilkbaharda geri geldim ben. Aileme dostuma selamlar olsun, gökkuşağındaki bir rengim ben. Kanadımı kırdılar uçamadım anne, savaşa soktular koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım, ilkbaharda geri geldim ben. Aileme dostuma selamlar olsun, yağmur sonrası güneşim ben. Zamanda yolculuk beyinde meşgul edebilir, fakat objektif olmaz. Zararı yoktur yararı olmadığı gibi. Benliğinde kaybedilen her şey, benliğinde kaybedilen her şey hesap masasında olabilir yalnızken. Utanma, aç kalbini, gir topluma, göster haydi kendini ve buradayım de. Savaşı kaybetme, yürüme geriye dönme, bak ve ileriye ilerle. Hisset deliye düşme, dönme deliye. Karaya boyanan adamı boynuna ilmeğe geçiren cellat abi çare lanet. Hayalet olana dek beklemek mi gerek acep? Çarkı dönmemiş ki feleğin gözünün yaşına baksın. Gözümün yaşını alsın, kanımı canımı alsın, ancak canımı yakmasın. Azap çeken gönüllere, kül olan tüm kalplere yağmur yağsın. Kalp dağlayan tüm eller, Kalpleriyle dağlansın, kalp karalayanlar yansın. Kanadımı kırdılar uçamadım anne, savaşa soktular koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım, ilkbaharda geri geldim ben. Aileme dostuma selamlar olsun, gökkuşağındaki bir rengim ben. Kanadımı kırdılar uçamadım anne, savaşa soktular koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım.
Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim. Şimdi e, kısa video shorts da atabilirim. İsterseniz ya uzun video falan da olur. Yani yazarsanız sevinirim. Şu an Daryl bizi tank zorlar. Tamam. Aldık onu. Bir de tek mermi de aldık ya. Çok garibime gitti. doksan bir mi? O otuz bir olmasın. Neyse. Neyse. Boş verin, boş verin. Hiçbir anlamı yoktu. Neden bunu söylediğimi şu an hakkında hiçbir şey düşünmüyorum. Hop hop. Şu bir. Ama şu kaç lan saymadım hiç kill aldığımı. Sen gel bir oğlum. Sen Tosuncuk Paşa. S S S S. S S S. Oy, hepsini tekte vurdum. Efsaneydi oğlum. Efs alem yapıyorum. Hop. Şu neyse arkadaşlar ya. Yine başlamayalım. Arkadaşlar bir de ben bir şey yapmayı düşünüyorum. Şimdi e, cezalı seri. Bunda mesela bir görev vereceksiniz, yapamazsam biliyorsunuzdur ya önceki YouTuber'lardan. Farklı bir sürü bu içeriği çeken YouTuber var. Ben de onlardan biri olmak istiyorum. Aslında tam YouTuber değilim. Ama nedense çok istedim. Yapacağım da. Neyse devam edelim. Şu benden tek yiyecek ya. Max. Hop. Max bak tek yedim benden. Kur'an çarpsın tek yedim. Ya aman. Oo! Nasıl? Adam bana tek attı. Neyse ya dokuz kilo almışım. Efsane bir şey be. Efsane bir şey be. Aa, nasıl? Lan on <laughs> ya. yirmi ikide mi? on altıdayız. beş gün varmış. Ben bu bunu almazsam beni burada arkadaşlar. Neyse boş verin. Devam. üç günüm var benim. yüz elli olur. O zaman yetmiş beş yetmiş beş. üç çarpı yetmiş beş kaç eder lan? Hemen çarpıp geliyorum. Hmm.
Oo, çok eder. iki yüz yirmi beş eder. O yüzden daha az kill almaya çalışacağım ama iki yüz yirmi beş kille yazılır mı yazılır. Bunu bir günde almaya çalışacağım. Yarın sahura kalk kalkacağım için ilk olarak ödevimi yapacağım. Her şeyimi bitirdikten sonra G G. Devamı. Hop. S S S. Arkadaşlar o şarkının adını bilen var mı ya? Şu an şarkıyı hiç açmayacağım. Konsantrasyonumu bozuyor. Şaka şaka. Arkadaşlar abim neden bu adı verdi hiçbir fikrim yok şu an. Gerçek söyleyeyim. Boşo boşo yedi. Hop hop. Ya abicim ne oluyor ya? Arkadaşlar siz kusura bakmayın. Benim sinirimi bilen bilir. Benim okuldan arkadaşlarım da takip ediyor beni de. Onlar da bilir benim sinirimi. Ya Rabbim. Ben adamları bir daha oynamayacağım. Yük alayım oynayayım sonra. Şu Jackie'yi atlasan öldüydü. O Jackie. O Mortis'in atla hemen ulti ulti ulti. Adamın üstüne ulti at. Ama dur. Yok ölür. Ölür ölür. Şu an amacım bir iki yük kasmak, tamam. Güzel iki yüküz. iki yükle bunu alırım. iki vuruşla. Şu an almam can da olurdu. Hmm. Jackie güzel. Jackie güzel oynuyor bakın. Jackie kimse bana ulaşabilir. Hmm. <laughs> Şu an hiçbir şey yap. Oo! Nasıl aldım onu? Şu an ciddiyim. Jackie'yi de aldım. Um, o bak o Spike kaşındı. O Spike ciddiyim çok kötü kaşındı. Şimdi belayı benden bulacaksınız oğlum. Hop hemen şu bir. Hadi lan. Ölme ölme ölme. Aferin lan. Aferin, aferin lan Bedirhan. Bedirhan kimse? Kanalıma da abone olsun ha o Bedirhan. Bitti. G G. G G. Arkadaşlar sizce videoyu şu an bitireyim mi? Son maçıma gireyim. Sonra bitirelim. Baba biraz sessiz olur musun? Video çekiyorum da. Evet. Bana diyor sandım ya. Öyle mi?
O bak şu Emz Emzi alacağım. Erziyem. Erziyem galiba Emz. Yok kaç. Kaç kaç kaç. Oy, Pro Kerem. Arkadaşlar kusura bakmayın, benim sabır yoksunuyum ben. Hadi vur lan ulti çakala ya. Gel. Ya ya Rabbim ya. Ya Rabbim niye benim takımıma bu kadar kötüler geliyor ya. Kafayı bas basacağım size ya. Şu iki iki üç alak. Clancy bak Clancy'de ulti yok. Kastırmayacağım. Yakında gelirsen beni döşer. Aferin lan Byron. Byron bu arada acayip iyi oynuyor ya. Acayip. O Byron'u sevdim. Bibi ya. Oğlum Bibi Bibi. Ho ho yetmiş canla kurtuldum. Ulti çak bende. Tamam döndü bize. Güzel. Evet arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Görüşürüz.